on sekiz Ekim iki bin yirmi Pazar gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Bugün hiç entroya girmeden direkt Sesli Gazete'ye geçelim. Tamam, şimdi haberler önemlidir, vardır filan ama insan hayatı, insan ölümü olduğunda o haberler daha farklı bir ehemmiyet arz ediyor. Geçen Sesli Gazete'de de söylediğimiz, sürekli de vurguladığımız bir şey. Ee, geçen Sesli Gazete'deki habere geleyim. Bu Gestapo şefinin İçişleri Bakanlığı'nın paylaştığı bir tweet, orada işte ışıklarımız hiç sönmüyor diye bir şey. Ben de ona binaen bir yorum yapmıştım. Işıkları söndürmüyorlar ama ocakları söndürüyorlar diye. Beni tasdik eder cinsten ben Sesli Gazete'yi bitirdim. İki saat sonra bu fotoğraf düştü. Bir ocağı daha söndürdüler. altı yıldır hapiste olan Gümüşhane'de hapiste tek başına konduğu hücrede e, köpek bağlasan köpek hasta olur, ölür. Yani hiçbir insani şartlara uymayan e, bir hücrede pis, nemli, rutubetli fotoğraflarda da görmüşsünüzdür. Bir komiser yardımcısı, bir polis memuru, burasını da geçtim, her şeyden öte bir insan plastik bir sandalye üzerinde vefat etmiş arkadaşlar. Ee, çok kez e, başvurmuş hastalığıyla alakalı. Hep Sesli Gazetelerde söylediğimiz A K P'nin bir pratiği bu. Özellikle böyle sona kadar getiriyor. Hatta orada öldürmeye çalışıyor. A K P bir katil bir parti zaten. Pek çok kişinin katili. Ee, bunu yani hani sürekli konuşuyorlar ya işte idam getirelim, idam getirelim filan. İdam getirmeseler de bir şekilde idam ediyorlar zaten. Bu Amerikalıları filan da ne salak adamlarmış, elektrikli sandalye filan icat etmişler. Gerek yok elektrikli sandalye filan. Plastik sandalyeyle işi hallediyorsun, daha ucuza getiriyorsun. Yani biraz uzun sürüyor ama plastik sandalyede işini görüyor. Adamcağız birçok kez işte dedim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Başvurmuş sağlığıyla alakalı. Cezaevi yönetimi sümen altı etmiş ve utanmadan bir de diyorlar ki biz e, söyledik reddetti filan diye. Ha, adama söylemişler, adamcağız ben gitmeyeceğim filan demiş tedaviye. Ee, şimdi bununla alakalı bana şeyi hatırlatıyor bu ya. Natural Born Killers diye bir şey var ya, A K P'de bir içgüdü, içgüdü var böyle, öldürme içgüdüsü. Katil Doğanlar, o film vardı ya, onun gibi yani bir şekilde öldürmesi lazım. Bu hafta öldürdüğü tek adam değil. Ba- başka haberler de duyduk yani Twitter'a baktığınız zaman pek çok insanın öldürüldüğünü, ya işte e, sağlıkla alakalı sorunu var, geciktiriliyor, işte tedavi ettirilmiyor, bilerek geciktiriliyor ve adam en sonunda ölüyor. E, bu da onlardan bir tanesi. Sosyal medyaya baktığımız zaman sosyal medyada böyle çok büyük bir yankı uyanmadı. Yani sadece vicdanlı insanlar paylaştı.
Ee, kendi mahallesinden olmamasına rağmen işte Can Dündar, Ferhat Tunç filan bazı çok az C H P'li paylaşmış. C H P'li İnsan Hakları Komisyonu'ndan birisi, e, milletvekili ismini unuttum. E, Abdül şey Rezalet Bakanı Abdülhamit Gül'e soru önerisi vermiş. Bir ihmal var mı diye. Güzel bir gelişme. E, o da iki tane müfettiş görevlendirmiş. Görevlendirdikleri müfettişlerin e, bir hafta on gün sonra görürüz. Kovuşturmaya yer olmadığını diye bir haber buradan geçeceğiz. Ben şimdiden söyleyeyim yani. Muhtemelen kovuşturmaya yer olmayacak. Yani köpek köpeği it iti ısırmaz hesabı. Ee, şey çok şaşırttı beni. Ee, Barış Atay. Barış Atay e, bir ay iki ay önce Gestapo şefi tarafından e, işte çetelere linç ettirildi bu adam. Pek çoğumuz onu hangi kesimden olduğu fark etmeden savunduk. Ben beş altı tane tweet attığımı hatırlıyorum yani. Adamın hesabına bakıyorum, yetmiş iki saat geçmiş. Bir kez olsun paylaşmamış ya. Bir kez olsun yani. Bir kez olsun paylaşmamış. Ee, işte bu mahallecilik aslında Türkiye'yi öldürüyor. Yani Tayyip'in zulmü falan değil. İşte <sighs> vallahi neler söylediğimi de hatırlamıyorum. Belki de tekrar olacak. Hani Türkiye'de idam gelsin, idam gelsin filan diyorlar ya. Ee, yani idamı getirmeseler de bir şekilde zaten idam ediyorlar e, insanları. Dert değil onlar için. Ermenistan-Azerbaycan arasında çatışmalar devam ediyor. Ee, Ermeniler Azeri bölgesi, Azeri şehri Gence'ye işte füze atmışlar. on üç on dört tane sivil ölmüş. Onlar da diyor oradan da siviller ölmüş filan. Ee, nefret eken fırtına biçer. Yani sen savaşa körükle gidersen insanlar ölür. İki taraftan da ölür. Bir savaş olduğunda öyle bir savaş yok ki iki taraftan da insanlar ölmesin. Ee, Türkiye'nin şu anda yaptığı yazık, yani yazık bu insanlara. Yani sen hem komşun senin, öbür tarafta hadi tamam soydaşım da bilmem ne de insanlar arasında arabulucu ol. Ama sen hep bir tarafı tahrik eden cinste. Yani insanların ölmesinden zevk alan, öldürmekten de zevk alan bir zihniyet A K P arkadaşlar. Ee, bu şey çıkmış, Ömer Çelik A K P sözcüsü demiş ki Ermenistan bir haydut devlet olarak sivilleri öldürüyor demiş. Doğrudur ama haydut yakıştırması yapabilecek en son insan sensin. Bak şu fotoğrafa. O fotoğrafta Ermenistan bir sivili öldürmüş değil mi? Haydut Ermenistan. Yani en son konuşacak adamlar, hatta konuşmaması gereken adamlar sizsiniz haydutluk konusunda. Ee, on altı Ekim iki bin yirmi Ümit Kıvanç'ın bir tweet'i. Türkiye İnsan Hakları Vakfı Dokümantasyon Merkezi günlük insan hakları raporu, her gün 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 ne insan hakları ihlali olmuş. Ee, bu siteden bakabilirsiniz arkadaşlar. T I H V nokta org.
nokta T R, yani Türkiye İnsan Hakları Vakfı nokta org nokta T R'de güne güne arkadaşlar ülkede ne insan hakları olmuş onları görebiliyorsunuz. Ee, Muharrem İnce, PlayStation beş Türkiye fiyatı sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L olarak açıklanmış. Yarısından fazlası vergi. PlayStation beş almak için iki kişi Bulgaristan'a gidip dört gün tatil yapıp yanına ikinci kolu ve FIFA iki bin yirmi birde alsanız yine bu fiyattan ucuza geliyor. Gülücük. Nedir bu gençlerin sizden çektiği ya demiş. Harbiden ha. Ya harbiden. Ha PlayStation alamamışsın, ha annenle birlikte beş yaşında bir çocuk olarak seni hapse atmışlar. İkisi de aynı şey. İkisi de çok büyük sorun. Sağ olsun Muharrem İnce gibi siyasiler e, böyle bu gençlerin sorunlarına eğiliyorlar yani eşit derecede tabii. Ulan sanki paylaşsan yani, tamam mı? Hani Türkiye'de daha önemli sorunlar var. Gençlerin yaşadığı o işte hapiste çocuklar büyüyorlar. Nasıl bir ortamda, nasıl bir psikolojik halle büyüyor bu çocuklar. Bunlarla ilgili sanki yani Ömer Faruk Gergerlioğlu bu tweet'i paylaşsa yamuk gelmez sana. Yani sanki bütün dertler bitmiş. Muharrem İnce bütün dertleri paylaşmış, gençliğin bütün dertlerini PlayStation'dan bahsediyor. Şimdi şey de denilebilir yani bahsetmesini. Bahsetsin, bahsetsin de ama ilk önce onlardan bahsetsin. Biz görmüyoruz tweetlerinde adamın. Ee, bu Vartolu'nun haberiydi. Daha sonra da demin de gördüm. Ee, işte bu yangınlar araştırılsın diye işte C H P e, yine meclise işte bir soru önerisi vermiş. Her zamanki gibi A K P, M H P oylarıyla reddedilmiş. İşlerine geldiği zaman P K K yak-, yaktı. Ee, ama bunu araştıralım dediği zaman araştırmaya gerek yok canım, zaten P K K yaktı, siz bize inanmıyor musunuz? Biz müminiz, doğru sözlüyüz yani. Biz diyorsak doğrudur o. Değil mi? Kesin öyledir. Alaaddin Çakıcı, Mehmet Ağar, Korkut Eken, Engin Alan bir araya gelmiş. <laughs> Dörtlü. Okey'e dört tamam yani. Emekli artık kahvede okey oynarlar. Ee, bunlar bir araya gelmiş konuşuyorlardır şimdi, vay be bizim zamanımızda biz Toroslarla adam kaçırıyorduk, öldürüyorduk filan. Şimdi devir çok değişti, teknoloji gelişti, artık transporterlarla, klimalı transporterlarla adam kaçırıyorlar filan diyorlardır galiba. Ee, Türkiye'de zaten A K P sayesinde eskiden şey vardı biliyorsunuz, yeraltı, underground, yeraltı insanları, mafya. Artık onlar yerüstü oldu. Artık insanlar çıkıp Türkiye'de, A K P Türkiye'sinde e, televizyonlarda yaptıkları ahlaksızlıkları, işte öldürdükleri insanları bahçeli evlerde şunları öldürdük, intikam için gittik, şunu yaptık, bunu bunları söyleyebiliyorlar. E bu adamlar da artık böyle bir araya gelmişler ama dördü bir araya gelse bir Gestapo şefi edemez. Etmez. Yani bunların zamanında, Mehmet Ağar'ın zamanında bile bu işler gizli kapaklı oluyor. Toros'la adam kaçırıyorsun, öldürüyorsun, bilmem ne yapıyorsun, kuyuya atıyorsun, başka şeyler yapıyorsun ama yani böyle açıktan yapamıyordun, açıktan söyleyemiyordun, açıktan insanları linç ettiremiyordun. Yani ondan dolayı dört tanesi bir araya gelse Gestapo şefi edemez bunları. Ee, Ümmetin lideri Trudeau, Kanada işte Başbakanı ile görüşmesinde Kanada'nın bazı askeri ürünlerinin Türkiye'ye ihracatını askıya almasının müttefiklik ruhuna aykırı olduğunu belirtti. <laughs> Ruhuna tüküreyim senin. Sanki çok kendisi müttefik olduğu insanla, şeyle, ülkelerle çok iyi anlaşıyor da Trudeau da tam bir vatan hainiymiş ya. Vallahi tam vatan haini. Nasıl size şey yapmaz böyle ya. Satmaktan vazgeçer yani. Ee, İpek Er'e tecavüz ederek intihara sürükleyen eski uzman çavuş Musa Orhan'ın tutuklanması talebi reddedilmiş arkadaşlar. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ee, sen işte Kimse Yok Mu Derneği'ne beş T L yardımda bulun, altı sene hapis yat ve plastik bir sandalyenin üzerinde öl. Ama sen git birisine tecavüz et, serbest kal, reddedil yani. Mahkeme bunu reddetmiş. Ee, yani şaşırmıyoruz tabii artık yani. O kadar normalleştik yani. Bir de tutuklanacak mıydı? Bence Katar'a Matar'a bu adamı büyükelçi yapın. Ödüllendirin bu adamı. Ee, yani A K P şerefsizliği bunu gerektirir ancak. Rezalet Bakanı Abdülhamit Gül demiş ki anayasa ve yasalar hukukun bedeni, uygulamada hukukun ruhudur. Bir önceki habere bak. Reddedildi tecavüzcü. Yani, yani adamın tutuklanma talebi reddediliyor. Ee, hiçbir şey olmamış gibi ülkesinde Rezalet Bakanı da diyor ki anayasa ve yasalar hukukun bedeni, uygulamada hukukun ruhudur. Ha işte sen o bedeni, o bedene işte siz sürekli tecavüz ederek o anayasa, yasanın anasıyla ciddi bir ensest ilişkiye giriyorsunuz yıllardır. Hiçbir şey beis görmeden. Şu çok enteresandı. Bunu e, bir video. Ne zamandan olduğunu bilmiyorum. Eski bir görüntüdür muhtemelen. Bir e, subayın evine aramaya geliyorlar. Ruhsatlı silah var. Ruhsatlı silah boş ama e, çekim yapan polisler tabii e, onu da kayda alıyorlar farkında olmadan. Bir tanesi diyor ki boş ama diyor biz dolu yazalım diyor. Yani şeye e, iddianameye, neyse o tutanağa dolu silah bulduk filan diye yazalım diyor. İşte bu da A K P polisi.
İsmail Saymaz. İsmail Saymaz demiş ki on iki Eylül'de Viva Hümanizm dediği için bir sarhoşa ceza verdiler. Delil işkenceyle alınmış ifadeydi. FETÖ sahte dijital kullandı. Sünni bir albay. Alevi cuntasının lideri diye tutuklandı. E bugün de FETÖ, <laughs> FETÖ'cü diye hiç cemaatle, camiyle alakası olmayan insanlar FETÖ diye tutuklanıyor yani. Değil mi? E, tutuklandı. Bugün işkence yok diyor adam. Bugün işkence yok. Sahte dijital kullanılmıyor. Artık kanaat yetiyor. Bugün işkence yok diyor. Bu adama göre işkence kriterleri sadece Filistin askısı. Yani e, beyaz plastik sandalyede bir adam ölünce, hani adamı yatırsan tamam mı? Desen ki adam ölmek üzere, en azından hangi sanki, sanki biz tedavi ediyormuş gibi yatakta ölsün filan dersin. Sandalye üzerinde bir adam ölüyor, o senin için işkence değil değil mi? Yeterince acı çekmemiştir. Tabii işkence değil o. E, Fatma Gül Yılmazer babasının avukatlığını yapmak istedi. yedi yıl beş ay ceza aldı. Avukatlık suç değil. Tekrar okuyorum. Haberi değil. Bir önceki Rezalet Bakanı'nın söylediği tweet'i. Anayasa ve yasalar hukukun bedeni, uygulamada hukukun ruhudur. Değil mi? Anayasayla ensest bir ilişkiye giriyor bunlar. Yani birisini savunmak, bir avukatın görevi zaten savunmaktır. Bunu söylemeye de gerek yok. Ya en iyisi siz böyle uğraştırmayan insanları bir yere toplayın. Kendi çukurlarını kazsınlar. Gömün yani üzerlerini, ne bileyim canlı canlı yakın filan. Bu hem sizi yoruyor hem bu insanları yoruyor. Bir çırpıda bitirin yani bunu. Yandaş sendika temsilcisi soruları biz hazırladık demiş. Kendi yandaşlarını almak için. Ee, İsmail Saymaz neredesin ya? <laughs> FETÖ'cüler soru çalmamış mıydı? O, bak ne diyor bunlar. FETÖ'cülerin soru çalmasından bahsedelim. Bunlardan bahsetmeyelim. Ee, Emine teyze İdlipliler için bağışladığı elli ev teslim edilmiş. elli ev. Bu kadının yirmi yirmi beş sene önceki fotoğraflarını biliyoruz bunlar. Domates, peynir, piknik yapan insanlardı. Emine teyze ne ilkokul mezunu mu ne bilmiyorum. Hayatında bir saat e, kadrolu çalışmışlığı yok. Yani S S K ile çalışmışlığı yok. Bu kadın elli ev yapacak <laughs> parayı nereden buldu? Bu bile, tamam kocasındandır bilmem nedir falan. Yani bu bile hırsızlıklarının en büyük kanıtı. elli tane ev yapmaya. Ee, Misfak denen iğrenç, bu Türkiye'nin Charlie Hebdo'su gibi bir İğrenç bir mizah dergisi. Bu işte geçen Sesli Gazete'de bahsettiğimiz Kılıçdaroğlu biz işte Iraklılara yardımda bulunduk, onlara nutuk gönderdik falan diyor ya. Onunla dalga geçmişler. Ekmek yok, ekmek işte açız, ekmek bulamıyorlarsa nutuk yesinler falan diye. Yani şu rezil pis heriflerin, şu seviyesiz adamların diline düşüyorsunuz. Ee, bana en çok dokunan o. A Y M tartışmalarına Abdullah Gül de girdi. Özgürlükçü üyeler saldırı altında hayretle karşılıyorum demiş. Yine hayret ediyor sümsük. on beş senedir hayret ediyor. Senin hayret etmeni biz bile artık hayret edemez duruma geldik. Ee, İbrahim Özkan denen adam, bu kimmiş arkadaşlar? Akseki Belediye Başkanıymış. Akseki Belediye Başkanı hayırlı olsun. Aksekim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Bakanımız Sayın Abdülhamit Gül bilmem ne, Çavuşoğlu hemşerimiz H S K, H S K üyesi bilmem ne. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Bir adet T tipi ceza infaz kurumu ve bir adet ceza açık ceza infaz kurumu Aksekim'e hayırlı olsun. Herif e, şehrine sanki yani sanırsın ki böyle bir otomobil fabrikası falan açıldı da seviniyor. Cezaevi açılmış, herif bunun, bununla gurur duyuyor. Bunun içinde metiyeler diziyor. İşte Cumhurbaşkanım, sayın bir tanem, Haşmet Mehabım falan. <laughs> Yalaka. Sarayın Fışfışıgiller bir proje, bir kampanya başlatmışlar arkadaşlar. Adeta bir yirmi birinci yüzyıl projesi. Yani Amerika'da Tesla'nın uzay için yaptığı projeler neyse Sarayın Fışfışıgillerin yaptığı projede aynı. E, askıda ekmek projesi. Evet. E, buna göre işte torbalara ekmekler konulup asılacakmış. İhtiyacı olan insanlar gelip onlardan alacakmış. Bizim de ilkokulda öyle projelerimiz vardı. Her otobüs durağına kitap koyalım, kitaplık koyalım, insanlar beklerken okusun filan diye. Bunlarda da seviye aynı olduğu için işte ilkokul beş, ortaokul bir, yani fazlası değil. İşte insanlar ekmeklerini koyacaklar, muhtemelen o bayat ekmeklerini filan koyarlar. Hani evde kurtulmak istedikleri, kendi yemediğini başkasına yedirmek isteyen. Ee, koyacaklarmış, oradan gelip alacaklarmış falan ama e, şimdi ekmek koyacaksınız. O ekmekleri şimdi sizi sevmeyen adamlar da alabilir. Yani bir muhalif olabilir, bir solcu olabilir, ne bileyim. Hani seni sevmeyen, ümmetin liderini sevmeyen adamlar da yiyebilir. Bunu, bu bir sorun. İkinci sorun da sizin koyacağınız <laughs> ekmeklerin hamurundan her şey çıkabilir. Bu da çok büyük bir sorun. Bu arada ülkede ekonomi olarak biz uçuyoruz zaten. Ee, çok iyi gidiyor ekonomimiz falan. Fakir mi kaldı yani? Hangi fakiri doyuracaksın, değil mi? Sorun zaten fakiri doyurmak değil. Onlar bir şekilde doyar da sorun sizin açgözlülüğünüz, sizin doymak bilmezliğiniz. Yani yeryüzünde sizi doyurabilecek bir fırın yok. Öyle bir şey yok. Ee, sorun sizin doymak bilmezliğiniz. Biz sizi gördüğümüz zaman, yani ben mesela yiyorum, nefsimi törpülüyormuşum gibi geliyor sizin yanınızda, öyle bir şey.
Bir de bu ismi de çok enteresan. Askıda Ekmek Projesi. Bir şey asma güdüsü bunların içinde var. Yani bir şeyi asmaları lazım. Onun için o kadar idam heveslisi bu adamlar. Ümmetinin liderinin böyle ara sıra yağlı konuşmaları var bilirsiniz. Ağzını yaya yaya konuştuğu. Ya diyor ya, onlardan bir tanesi. Ne erken seçimi ya demiş. Dünyanın hangi gelişmiş ülkesinde belirlenen zamanın dışında bir seçime gidiliyor? <laughs> Gelişmiş ülke. O gelişmiş ülkelerin hiçbirinde hapishanelerde, hücrelerde insanlar plastik sandalyeler üzerinde ölmüyor. Kendisini gelişmiş ülke görüyor adama bak. Bunlar kabile devletlerinin yaptığı iştir. Kabile. Nesin ki? Değil misin? Kabilelerin reisi olur. Değil mi reis? Sanıyor kendisi yedi sülale aristokrat. Ee, Yargıtay eski üyesi, Yargıtay, Yargıtay eski üyesi beş yüksek yargıcı oy birliğiyle terörist ilan etti. Çok iyi. Yani bu devirde A K P'liler size terörist diyorsa bu çok büyük bir şereftir yani. Onlardan değilsinizdir. Yani onlardan olmadıktan sonra hiçbir sıfat onlarla olmaktan daha aşağılık bir sıfat olamaz. Gestapo şefi, Libya'ya gidiyoruz. Libya'da ne işin var? Suriye'de ne işin var? Doğu Akdeniz'de ne işin var? Irak'ta ne işin var? Keşke bir işimiz olmasaydı. Senin işin, senin işin hücrede insanların plastik sandalye üzerinde ölmelerini engellemek. Tecavüz varsa onların üzerine gitmek. Helikopterden insanların atılmasını ön, önlemek, engellemek. Başka hiçbir işin yok. Sadece tek işin bu. Başka hiçbir şeye burnunu sokma sen. Kalından Türkiye sahiden Esad'ın gideceğine, Emevi Cem, Cem, Camii'nde cuma namazı kılınabileceğine inandı mı sorusuna televizyonda soruyorlar. O zaman herkes inandı diyor. O zaman yani, yani biz koyunuz. Yani koyun olarak ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyoruz. Koyun olarak inandık. Yani herkes inandığı için ben de inandım. Yani bürokrasi, bürokrat olmak bir ciddiyet gerektirir değil mi? Devlet bürokrasisi. Böyle şey tweet'i atmaya benzemez bunlar. İşte Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanı, yalarım bir tanem, kravatın ne kadar güzel, şu renge bak. Ulan adam osursa tweet atıyorsunuz. Oo ne kadar güzel kokuyor şu adamın osuruğu falan diye. Böyle adamlarsınız siz. Yani, yani demek ki neymiş kalın kafalı? Götünden büyük osurmayacaksın. Bak o da onun üzerine iyi geldi. Boğaz köprüleri çift taraflı ücretlendiriliyormuş arkadaşlar. Haber verilmeden uygulamaya konulmuş. Adam geçmiş. İki kere yapmışlar. Gidişi varsa gelişi de vardır diye ücretlendirmişler ama oysa ki adam geçmemiş.
Ee, böyle çaktırmadan yapıyorlarmış. Para olmadığı için böyle tuhaf tuhaf şeyler yapıyorlar. Daha önce de vardı. elli yıl önce ölen adam, <laughs> adama mı göndermişler, ne olmuş? Ee, hatta bence bak daha enteresan şeyler yapabilirler. Ortaya da bir tane gişe koysunlar. Hatta on dakikada köprüyü geçmeyenden ek ücret alsınlar. Bak bakalım o zaman trafik mırafik kalıyor mu İstanbul'da? Öyle bir problem kalmaz. Ümmetinin lideri biliyorsunuz ikide bir çıkıp C H P camileri ahırlara çevirdi. C H P şunları yaptı bunları yaptı filan der. Gerçi C H P'liler de az değil. Onlar da çıkıp biz Kuvayi Milliye Partisiyiz filan der. Aynı kafa, farkı yok. Ee, neyse konu bu değil. Ee, bir tane işte eski hakim mi ne yakalamaya gelmişler. Suç delili diye evinde ne varsa toplamışlar, mühürlemişler kutuyu. Kutunun içinde suç delili olarak Kur'an-ı Kerim var arkadaşlar. Evet, Kur'an-ı Kerim'i suç delili diye mühürleyip kolye koydular. Değil mi? Bunlar Müslüman bu adamlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne elli milyon T L'ye mal olan bina iki seçim arasında, o hani yenilendi ya, iki seçim arasında TÜGVA'ya otuz milyon T L'ye satılmış. elli milyona gibi otuz milyona satmışlar. İşte vatanperver devleti böyle kazıklıyor bu adamlar. Bari inşallah otuz milyon da vermiş olsunlar yani. İnşallah vermişlerdir o otuz milyonu. A Y M üyesi Engin Yıldırım'ın ışıklar yanıyor paylaşımına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tepkisi: çok arzu ediyorsan siyasete girersin. Siyasete gir de hapse de gir. Yani siyasete girersen hapse de girersin. Sen ticarete girsen, gerçi ama sen ticaret yapıyorsun. En karlı ticaret yapıyorsun. Din ticareti. Din alıp din satıyor adam. Millete siyasete girmeyi öğütlüyor ya. Ee, demin ne demişti şey? Ee, şey bak, Rezalet Bakanı. Ee, işte bilmem ne ruhudur, o da onun bilmem nesidir filan diye adaletin ruhunu ölüsünü adamlar yapıyorlar. Hapisteki eski Yargıtay üyesine kızıyla görüşmekten disiplin cezası. Ee, bu kızcağızın bir şeyi vardı. Ee, Twitter'da bahsetmişti. Yargıtay eski üyesi Hüsamettin Uğur'un kızı Nalan Dilara Uğur babasının kendisiyle görüştüğü için disiplin cezası aldığını açıkladı. Avukatı da değil ha. Deminki haberde avukatıydı. Ben aynı haber zannettim. Ulan dedim bu aynı haber değilmiş. Yani avukatıyla görüşmüyor. Düşün yani kızı nasıl görüşsün. Şurada bir haber daha vardı. Onu da yapalım. Gidelim. Tek kişilik hücrede kalıyor Deniz Yücel Ayhan Bilgen için. Ayhan Bilgen tek kişilik hücrede kalıyor. Günde bir saat havalandırmaya çıkartılıyor ve kimsenin ileti- kimseyle iletişim kuramıyor. Hakkında ağırlaştırılmış müebbet cezası kesinleşseydi yine bu koşullarda kalırdı ama ortada ceza yok. A Y M'nin hak ihlali var demiş. A Y M A Y M şeye gitsin bence ya. Anayasa Mahkemesi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvursun. Olabilir. Hakkını orada arasın. Başka arayacağım merci yok, kalmadı yani. Yani şey yolları da tıkandı. Türkiye'de hukuk yolları da tıkandığı için direkt gidebilir yani. Kendisi bir de A Y M. Forsu da olur. Arkadaşlar bitsin. Sesli gazetemizin sonuna geldik. Ee, bugün cumartesi, yarın pazar olacak. Yine muhtemelen A K P bu zaman diliminde pek çok insana yine zulmedecek, öldürecek. Ee, bizim de işimiz yaptığı kepazelikleri cılız da olsa burada anlatmak. Ee, birkaç gün sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum canım arkadaşlarım.